Mükemmeldi ya, tabii mükemmeldi. Büyük zehirlendik yani şu anda. Bu ne? Çağrı 13 yaşında NFT'sini aldığı çocuğu arıyor. Ya şu çocuğu hatırlatma bana mami amına koyayım ya.
Alo Sercan. Nasılsın oğlum?
<laughs>
Orospunun çocuğu. Orospu anan nasıl?
Tövbe yarabbim ya. Şu katman Reddit'e bir bakalım mı o zaman? <laughs> Matematik hocası nüt isteyince benim sıfatül eşkale şakşakiye.
Bakalım.
Ya çirkin çirkin title'lar atmayın, gözünüzü seveyim ya. Misafir çocuğuna yapma oğlum dediğimde karşılaştığım manzara.
Çağrı abi yayın verebilir misin?
Vereyim kardeşim.
F5 atacağın zamanlama var da bir yerde.
Oğlum silsene o zaman amına koyayım. F5 at. Daha yeni girdim siteye. F5 attırsana bana amına koyayım o zaman.
Risk almayalım mı abi hiç?
Ya aptal herif, daha yeni banlandık. Neyin riskini alıyoruz şu anda biz? Ne karşılığında risk alıyoruz yani?
Doğru. Biraz risk olsun dedim ben de. Tamam o zaman direkt sildim abi, F5 atabilirsin.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım risk alalım diyor. Git kendi kanalında al riski amına koyayım. Benim kanalımda niye risk alıyoruz?
Riski seviyorsun diye düşünüyordum.
<laughs> Ya bu nasıl anlamsız?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım orada? Güneş nötrünüzü, kara delik, kegri, her günün memeleri. Tövbe yarabbi ya Resulallah. 11-11 indirimler başı. Sen de fırsatı kaçırma, aramıza katıl. 11-11. Yalan üretim merkezi mi? <laughs> Güncelleme şeytan Semer. Bunu bana attı. Böyle bir oyun yapmış. Festi böyle bir oyun yapmış. Bizim ekipte oynayacağım oynayacağım, bakacağım nasıl bir oyun yapmış.
Oynayacak mısın?
Ya şu zekayı, şu pratikliği, şu kafaları başka normalliğe yorsak mesela ya bayağı bir şey çıkartarız gibi hissediyorum. Ama sadece bir hissiyat yani bu. Ötesi yok mesela, anladın mı? Sadece böyle bir his yani içimdeki. Yine bir şey olmazmış gibi geliyor günün sonunda. Şeytan Semer Zip olarak bana oyun göndermiş abi. Bir bakacağım oyuna, bakacağım. Bakacağım. Ülkede normal insan olmadığı gibi bizim Discord'umuza da katılın efendim lütfen. Bu tarz değişik kafalarda tanışmak isteyen arkadaşlar Discord'umuza gelebilirler.
İnşallah bilgisayarımı eklemez.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
<laughs> Havalar serin, mevzular derin, en sevdiğim yerin tombul tombul memelerin.
Kanka gerçekten küfretmeme kararını aldım yani bak. Baya baya azaltacağım amına koyayım. Alo. Ananı sikeyim.
Geliyorum yaslan, arkana saklan. Kavunun dilinde meze oluyorsun aslan. Katman, katman, neden bütün kızlar alkolik bir piçe hayran? Aklımda Samet'e baktığımda gülüş.
Ya bu amına kodum yerinde her yere Samet Yılmaz'ın Instagram'ı yazılmış. Bir tane benimle alakalı bir şey koysaydın lan Fesli.
Samet'imi kovalasam acaba bugün burada hedefim oluyorsun, evet dönmelisin yuvana. Gel benim kucağıma, gel, gel benim kucağıma. Samet'imi kovalasam acaba bugün burada hedefim oluyorsun, evet dönmelisin yuvana.
Rakı masası.
Rakı masası. <laughs>
<laughs> Bölümlere bakalım. Meleklerden kaçan. <laughs>
Meleklerden kaçış ne ama? Aa, çok iyi.
Bu kim ya?
Gerçekten küfretmeme kararını aldım yani bak.
Bulaş.
Baya baya azaltacağım amına koyayım.
Aa, ben miyim o?
Alo. Ananı sikeyim.
Geliyorum yaslan, arkana saklan. Kavunun dilinde meze oluyorsun aslan.
QFD diyor abi sol aşağıda.
Katman, katman, neden bütün kızlar alkolik bir piçe hayran?
Nesrin geldi.
<laughs> Nesin çok tatlı.
Oha, evet.
Ya ne yapıyorsun Nesrin?
Müthiş bir performans.
Allah. Nasıl iş oldu?
Kanka gerçekten küfretmeme kararını aldım yani bak. Baya baya azaltacağım amına koyayım. Alo. Ananı sikeyim.
Geliyorum yaslan, arkana saklan. Kavunun dilinde meze oluyorsun aslan. Katman, katman, neden bütün kızlar alkolik bir piçe hayran?
Oyuna bak abi. Nesrin tabak <laughs> tabak oldu diyorlar.
<laughs>
Samet'imi kovalasam acaba bugün burada hedefim oluyorsun, evet dönmelisin yuvana. Gel, gel benim kucağıma, gel, gel benim kucağıma. Samet'imi kovalasam acaba bugün burada hedefim oluyorsun, evet dönmelisin yuvana.
Aha.
Aa, Tekel Bay'a geldim.
<laughs>
Bölüm bitti.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam.
Samet bir siktir git ya.
<laughs>
Kekim benim.
Bak bak. Çıkarken bak.
Samet bir siktir git ya.
Aldım yani bak. Bayağı azaltacağım amına.
Yeni duydum.
Ebenin amı.
Evet bu diye tıklarken. Hastalar amına koyayım ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya güzel bir oyun yapsana da satalım amına koyayım. Koysana kardeşim, para kazan. Ya geliştirelim yani, anladın mı? Fikir verelim ya. Ya bunlarla uğraşıyoruz tamam eyvallah, uğraşın da yani. Steam'e ne zaman mı gelir? Meleklerden kaçışı da oynayalım. Daha tamamlanmamış o bölüm. Ya bizim Fesli yaptı abi. Daha gelişecek oyun diyor. Abi kafayı mı yediniz siz? Ne Steam'e ne zaman düşer? Seytan Samet oyunu bu. E ben namı diyor.
Seytan.
<laughs> Çıkarken e ben namı diyor ya.
<laughs>
Abi çok ilginç. Gerçekten pırıl pırıl kafalar ya. Gerçekten helal olsun. <clears throat> Uygulama piyasası sürdük, şimdi onlar düşünsün. Bugün vatan için ne yaptın? Aynı sinemalar.
10 yumurtalı omlet.
Tamam.
Yanına 8 tane tost. İçinde kaşar, hindi füme falan.
8 tane tost.
Aynen. Yanına bitter çikolata bir paket böyle ya da iki paket. İşte C vitamini, yine haplar şeyler, multivitamin destekleri falan.
Hı hı.
Yemek bitiyor, üstüne 2-3 litre civarı süt içiyorum.
Süt.
Aynen. Sonra yulaf yiyorum. Yulafla müsli karıştırıyorum. Cornflakes.
Bu ne şimdi düm tek tek yani. Okula da sigara içerken hocayla göz göze gelirsin. Maalesef gerçek bir olaydan alıntıdır. Ya bu ne ya? <laughs> Görüyor musun? Oğlum gelirken şöyle alacak.
Be quiet.
Tamam lan ne vuruyorsun bana, tribe girdim ha şimdi burada.
What are you concerned about making noise?
Sanki yanımdaymış gibi.
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Bir şey anlatıyorum şşt diyor.
Arkadaşlar Instagram aynı sinemalardan takip edersen et, etmezsen etme lan. Allah Allah. <laughs> Ana sayfadaki gir artık şu kanala. Bir oyununu oyna amına kodum, oyununu oyna. Allah Allah. Uf, sakinim. Sakinim. Mafya 2 oynamıştım aslında, evet. Sonra bu Mafya 2'ye bir şey geldi. Remaster oldu falan filan. Onu oynamamıştık. Onu da oynarız bir ara dedim. Söz verdim olarak kaldı yani.
Who are you?
Benim adım Recep İvedik.
<laughs> Katman Ras sunucusu açılacak mı tekrar? Kanka açılalım da o içeride oynayacak adam kalmadı ki.
Bana bunu yapma, kırma umudumu.
<laughs> Patlıcan mı? Çağrı abi yıllardır Samer'i tanıyoruz.
Bu ne ya?
Samer burun estetiği olduktan sonra tepkin ne oldu? Ve diğer sorum, Samer abi burnunu tekrar yaptıracak mı?
Ne yapmışlar böyle?
<laughs> İşin kötüsü sana bir şey söyleyeyim mi Yağmur?
Efendim.
Burada bir şop yok yani, işin daha kötüsü. <laughs> Bu gerçek fotoğrafından alıntı amına koyayım. <laughs> Keşke şoplansaydı da bu noktaya gelinseydi ama yok işte, değil. <laughs> Kegri şu üstü değiş artık mı? Ya Sefa daha bugünkü yayın giydim kanka. Bunu valla oradan almış, bugünkü yayın tekrarını almışlar, şey yapmışlar. Lan hani milyonerden Deli Oğuz gerçek servetini açıkladı. <laughs> Pezevenk iPhone çekilişine katılmış.
Retweetlemiş.
<laughs>
Böyle böyle oluyor işte kardeşim. Herkes fırsatlar değerlendiriyor.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyordum.
Oğuz kazandın mı hiç?
Açıklamadı ki, dolandırdı.
Oğlum saçma sapan konuşma benim kuaförüm hakkında ya.
Açıklamadı, gir programa.
Nasıl yani senin kuaförün?
Açıklandı ya. Benim kuaförüm Kadir abi. Kadir Alkan'a gidiyoruz.
Ha, anladım.
<laughs> Ya ne diyorsun amına koydum?
Açıklanmadı hani, aç börek bak.
Neyi anladın ya? Mami.
Yok bir şey yanı yok abi.
Kaç para abi saç sakal?
Vallahi bilmiyorum ki, sağ olsun Kadir abimiz hiç para almıyor.
Anladım.
Ya neyi anladın, ne anladın?
<laughs>
Bir şey yok.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben çağrı merkezinde.
Zeki, müşteriler arıyor ya, sen nasıl açıyorsun telefonu?
Kanka otomatik düşüyor.
Merhabalar, iyi günler demiyor mu?
Yok, onu kaydediyorum bir kere.
Kayıt mı lan onlar?
Günaydın ben Batuhan amına koyayım. Kaydediyoruz onu. Belirli saatleri var, o saat otomatik diyor full.
Zeki, o ses tonunla bize bir alo der misin?
Kanka alo demiyoruz ki amına.
Lan yarram bir tane bir cümle ver amına koyayım, ne olmuş yani? E bir günaydın ben Batuhan de bari.
<laughs> Ben seni sikeyim ben ya.
Şeyi merak ettim. Ses tonunda nasıl bir... Mesela şöyle mi? Günaydın ben Batuhan falan gibi mi yani?
Ama sen nasıl bir şey demem.
Bir günaydın merhabalar ben Batuhan desene ya. Bir canlı alo merhabalar Batuhan'la mı görüşüyorum? Günaydın Batuhan. Batuhan mısın sen?
Ay senin kanka valla günaydın ben Batuhan amına koyayım. Az sakin.
Mesela Batuhan öğlenden sonra ararsam ne diyorsun?
<laughs> He kanka söyle. İyi günler ben Batuhan amına. Aynen hadi bir B yapalım ya.
Akşam ararsam mesela Batuhan ne diyorsun? Akşam aradım diyelim ki.
Seni sikeyim, iyi akşamlar.
Bu şekilde mi?
Böyle.
Yani ben seni akşam arasam seni sikim iyi akşamlar mı diyorsun?
Aynen böyle.
Batuhan gece ararlarsa ne diyorsun? Bu ne ya? TikTok diyor. Kegri Clips diyor.
TikTok'a düşmüşsün.
Ya sen de niye kötü bir şeymiş gibi TikTok'a düşmüşsün? Bu dediğini annem babam falan
<laughs> Düşmüşsün.
TikTok'ta da paylaşıyorlar şu an.
yayına denk gelse amına koyayım bunu yanlış anlayacaklar Yağmur. Niye öyle şey düşmüşsün, farklı bir yola düşmüşüm gibi anlatıyorsun burada?
<laughs> Bana böyle bir şey söyle.
Allah Allah, TikTok'a düşmüşsün ne demek ya? TikTok'a yüklenmiş videon de.
TikTok'a yüklenmiş videon Çağrı.
2007 yılında şempanzeye yapılan hafıza testi. <laughs> Oğlum. 2020 yılında Ferit Mıtıcı Karakaya yapılan hafıza testi. Hani bana yapılan nerede?
Bak telefon lan, bak krize girdim amına koyayım, bak krize girdim, bak telefonu kıracağım ya.
Kemal yeni logo ve NFT, hype logo ve NFT. Ya güzel olmuş, sen Kemal logosunu